Gumball, tam ismiyle The Amazing World of Gumball, iki bin onda çıkmış bir çizgi film. Yani biliyorsunuz o zamanlar Cartoon Network'ün altın çağıydı. Sürekli dizi, Adventure Time ve tabii ki Gumball. Rahatlıkla söyleyebilirim ki Gumball izlediğim en komik ve en absürt çizgi filmlerden biri kesinlikle. Bu çizgi dizide tam olarak altı sezon var ve bu videoda bu altı sezonu baştan sona detaylı bir şekilde sizlere özetleyeceğim. Haydi başlayalım. Videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Çünkü bu konsepte yeniyim ve desteğinize ihtiyacım var. Özete geçmeden önce biraz karakterleri tanıyalım. Bu mavi kedi çoğunuz biliyordur ama ismi Gumball Watterson ve dizinin ana karakteri. Ailenin diğer üyeleri Nicole Watterson, çalışkan, azimli ve biraz kızgın bir karakter. Richard kendisi büyük bir tavşan ve tembel olmasıyla tanınıyor. Anais ise çok akıllı bir tavşan ve o kadar akıllı ki dört yaşında liseye gidiyor. Siz düşünün. Ve tabii ki de ailenin sevimli Japon balığı Darwin. Balık olmasına rağmen ayakları var ve Gumball'ın en yakın arkadaşı. Elmore'da bir sürü farklı karakter daha var ama onları da anlatsam video iki saat falan olabilir. O yüzden direkt özete geçeceğim. İlk bölümümüz sorumluluk. Gumball ve Darwin Anais'e bebek bakıcılığı yapabileceklerini söylüyor. Çünkü Nicole ve Richard okul toplantısına gitmelidir.
Kocanızın altında pantolon olmadığının farkında mısınız?
Gumball ve Darwin Anais'e zarar verecek tüm eşyaları kırarlar ve çok korumacı davranırlar. Yani Anais'in daha sorumlu olduğunu söyleyebilirim. Gumball ve Darwin Anais'i banyoya sokmak için onu kovalarlar ama o sırada küvetteki su taşar ve tüm evi su basar. Nicole ve Richard eve gelirler. Bizimkiler bacadan kaçmayı başarsa da Nicole eve girdiğinde pek mutlu değildir.
Anne. Hepsi Darwin'in suçu.
Ne?
Bölümün sonunda kimse olaylardan dolayı sorumluluk almaz ve interneti suçlarlar. Eh yani işe yaramış gibi gözüküyor. Bir sonraki bölümde Gumball ve Darwin D V D'yi en aptalca şekilde kırmayı başarıyorlar.
Ama süngerin yanlış tarafını kullanıyorsun.
Bu problemi çözmek için kartondan D V D bile yapıyorlar. Ama D V D dükkanı onlardan yirmi beş doları hemen getirmelerini istiyor. Ve bu yüzden annelerine söyleyemiyorlar. Çünkü biraz kızabilir. Ve bir şekilde Nicole'u eve getirmeyi başarıyorlar. O yüzden kaçmaya başlıyorlar. Nicole onları dükkana kadar kovalıyor. Dükkana ulaştıklarında daha iyice planlarını görüyoruz. Trendeki timsahların çakmasını çekmişler. Ve Larry buna inanmaz. Soracaksınız Larry de kim? İşte bu. Onu çok göreceğiz. Nicole gelir ve yirmi beş dolar olduğunu anlayınca kızgınlığı geçer ve parayı öder. Fakat gecikme parası olarak yedi yüz dolar fatura çıkar ve oradan kaçarlar tabii ki. Üçüncü bölüme geldiğimizde bizimkileri ev yapımı yakar top adlı masa oyununu oynarken görüyoruz. Ama canları çok sıkılıyor. Üçüncü bir arkadaşa ihtiyaçları olduklarını fark ediyorlar. Okulda üçüncü arkadaşı aramaya karar verirler. Seçenek olarak Tina vardır. William uçan kanatları olan tuhaf bir göz. Muz Joe ise onlar için biraz garip kalıyor. Ayrıca bunlar yan karakterler. Çizgide çok kez göreceğiz. Tuvalette düşünüyorlarken Tobias çıka gelir ve para karşılığı üçüncü arkadaş olabileceğini söyler. Darwin Tobias ile çok iyi anlaşır. Bu yüzden Gumball gölgede kalır.
Sanki onu hep tanıyormuşum gibi hissediyorum.
Gumball da Darwin'i kıskandırmak için Alan ile takılmaya başlar. Alan da konuşan bir balondur. Ama en sonunda Gumball Darwin'e ihtiyacı olduğunu anlar ve Darwin'i kaybetmemek için Tobias'ların evine gider. Darwin'i de ağlarken görür ve tekrardan arkadaş olurlar. Sonraki bölümde Gumball'dan nefret eden kukla adam Bay Robinson'ı tanıyoruz. Ayrıca Robinson, Watterson'ların evinin hemen yanındadır. Robinson Gumball'ın hayatını kurtarınca Gumball borcunu ödemek için Robinson'ı tüm tehlikelerden koruyacağına yemin eder.
Sen ilgilendiğine göre kendi öksürük pastillerimi... Senin burada ne işin var?
Hayatınızı kurtarmak için buradayım.
Ama Bay Robinson ondan hiçbir şey istemiyordur. O yüzden Gumball'ın kalbi kırılır. Bu yüzden Anais ile Darwin ona sahte bir mektup atarlar. Mektupta Robinson'ın bugünkü yetenek yarışmasında hayatının tehlikede olduğunu yazarlar. O yüzden Gumball da Bay Robinson'ı kurtarmak için yetenek yarışmasına gider. Gumball birçoğunu engelleyemese de en sonunda Robinson'ı gerçekten kurtarır. Ama Robinson hala mutlu değildir. Ona rağmen Gumball kendisiyle gurur duyuyordur. Bölümün sonunda Gumball yanlışlıkla adamın bildiğin pestilini çıkarır ve bölüm biter. Diğer bir bölümde Masami adındaki kızı tanıyoruz. Kendisi konuşan bir buluttur. Ağaç evde erkekler hakkında konuşurken erkek arkadaşı olduğu yalanını ortaya atar ve Darwin erkek arkadaşım der. Ama Darwin, Tobias ve Muzjo ile erkekler kızlardan üstündür anlaşması yapar. Masami, Darwin'i erkek arkadaşı olduğunu kanıtlamak için ona baskı yapar. Darwin ne yapacağını bilemez ve camdan atlar. Gumball'ın aşık olduğu kız Penny onunla buluşur ama anlaşma yaptıkları için kendisi de camdan atlamak zorunda kalır.
Senin daha önce kız arkadaşın oldu mu?
Evet, hem de binlercesi.
Onlardan kurtulmanın yolu ne?
Genelde gözlerimi kapatıp kalbimi açarım. Gözlerimi tekrar açtığımda gitmiş olurlar.
Masami Darwin'i ağaç eve çıkarır ve diğer kızların önünde onu öpmesi için baskı yapar. Gumball da Darwin'i kurtarmak için ağaç eve çıkmıştır. Ya da Penny'yi öpmek için, bilmiyorum. O sırada Tobias ile Muzjo ağacı keserler. Sonrasında bizim ikili kızları tam öpecekken yanlışlıkla birbirleriyle öpüşürler. Ama buna rağmen yani çok mutlu gözüküyorlar. Tembel bölümünde Richard'ın ne kadar tembel biri olduğunu görüyoruz. O kadar tembeldir ki tek görevi çöpü çıkartmaktır. Ama onu bile yapamaz. Gumball ve Darwin'e kendisinden daha tembel birini bulamayacaklarını söyler. Fakat Gumball ve Darwin tembel Larry diye birini duyar. D V D bölümündeki Larry ile aynı kişidir. Ama Larry şu an tembel değildir ve kasiyerdir. Gumball ve Darwin'e artık tembel olmadığını, işinin, arabasının ve kız arkadaşı olduğunu söyler. Ama bizim manyaklar adamın hayatını mahveder.
Lütfen.
Yeter artık! Yeter! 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 Yeter!
Ve en sonunda tekrardan tembel Larry olur. Ama o kadar tembel olmuştur ki eve bile gelemez. O yüzden babaları ile kendileri mücadele etmek zorunda kalır. Sonrasında Gumball gerçekten bu yarışmayı kazanır. Ama Nicole eve geldiğinde Richard sabahtan beri çalışıyormuş taklidi yapar. Nicole çocuklara ev işini yaptırır ve günün sonunda kazanan Richard olur. Sonraki bölüm bize önemli bir karakteri tanıtıyor. Carrie'yi. Ağaç ev bölümünde onu görmüştük. Kendisi hayalet ve yemeği yemek için Gumball'ı kullanmaya başlar. Çünkü kendisi bir hayalet. O yüzden yemeklerin tadını bilmiyor. Ama sorun şu ki Carrie içine girdiğinde Gumball kendisini kontrol edemiyor ve her şeyi yiyor. Gumball, Carrie'ye artık vücudumu kullanamazsın dediğinde çılgına döner ve zorla içine girip çöpleri bile yemeye başlar. Ama sonra Carrie Richard ile tanıştırırlar ve onun içine girer. Çünkü yemekleri daha çok seviyordur. Sonraki bölümde huysuz büyükanne Jojo geliyor. Richard'ın annesi ve bizimkilerin büyükannesi oluyor. Çocukları karşılamak için onları öpüyor ama yanlışlıkla Gumball'ı dudağından öpüyor. Bu Gumball'da travma yaratıyor. Darwin bunu çözmek ve o anıyı silmek için ilginç girişimlerde bulunuyor. O kadar ileriye gidiyor ki okulun devi Hector'un parmak arasına bile giriyor. Ama bu işe yarıyor ve cidden o anıyı unutuyor. Güle güle öpücüğü almak için büyükanne Jojo'nun yanına gidiyor. Ve tahmin edeceğiniz gibi yine aynı şey oluyor. Gumball dünya üzerindeki en iğrenç şeyleri birleştirerek bir lapa oluşturuyor ve onu kavanoza koyuyor. Ama Richard bilmeyerek onu mikrodalganın içine koyuyor ve Kenneth doğuyor. Canavarımsı bir yaratık. Çöpleri yiyerek büyüyor ve en sonunda Elmore'daki çoğu kişiyi yemeye başlıyor. Darwin boru ile Kenneth'ın içine girer ve Gumball vanayı açtığında içi su dolarak patlar ve bebek formuna geri döner. Bizimkiler onlara bir şans daha verir. Ama bu sefer tüm şehir yok olur. İkinci sezona geçtik. Penny ile babası Watterson'ların evinin önünden geçerken Watterson'ları görür ve pek iç açıcı bir şekilde onu karşılamazlar. Tobias da Penny'yi seviyordur. O yüzden Gumball'ı bir düelloya davet eder. En sonunda Penny Tobias tarafından yola itilir. Ama Gumball bunu fark eder ve Penny'yi son anda kurtarır. Ve Penny'nin babası Gumball'ın aslında o kadar kötü olmadığını anlar. İş bölümünde Richard sonunda bir iş bulmuştur. Artık bir pizzacıda bir kurye olarak çalışmaya başlamıştır. Pizzacıda çalışma nedeni çaktırmadan pizzaların bir kısmını mideye götürmekti tabii ki. Giderken bir pizza kutusunu yere düşürür. Gumball ve Darwin babasına yardım etmek için onlar da kurye olur.
Size çok teşekkür ederiz. İşte bir yirmilik.
Ve fark ederiz ki Richard'ın bir işte çalışması evrenin yapısını bozmaktadır. O yüzden Nicole Richard'ı durdurmaya çalışır. Larry'i de yanlarına alırlar. Çünkü o pizzacının müdürüdür. Siparişi durdurmaya çalışırlar ama başarısız olurlar. Müşteri tam parayı ödeyecekken pizzanın yenmiş olduğunu fark eder. Bu yüzden Larry onu işten kovar ve her şey eski haline gelir. Cadılar Bayramı bölümünde Gumball, Darwin ve Anais terk edilmiş bir malikaneye gireceklerdir. Carrie onlara bir iksir verir ve bu sayede diğer hayaletleri de görmeye başlarlar. Ama çok geçmeden hayaletler onların hayalet olmadığını anlar. Bu yüzden Gumball ve Darwin iksiri çok fazla içerek gerçek bir hayalete dönüşürler. Bu şekilde Darwin'in en çok yapmak istediği şeyi yapar. Yani Carrie'yi öper. Gece yarısından önce bedenlerine tekrar ulaşırlar. Bu şekilde tamamen hayalet olmaktan kurtulurlar ve bölüm biter.
Richard'ın aptal olmasından bahsetmiş miydim? Çünkü bu bölümde neden aptal olduğunu öğreneceksiniz. Otorite bölümünde Richard'ın neden aptal olduğunu öğreniyoruz. Richard hastaneye düşer ve bu yüzden büyükanne Jojo gelir. Eve çok fazla kural getirir ve her yeri çok güvenli yapar. Ve evdeki herkesin çok fazla düşünmesini engelleyerek hepsini bir aptala çevirir. Ve artık tek yaptıkları şey televizyon izlemek ve yemek yemektir. Nicole bundan nefret eder ve hepsini normale çevirmeye çalışır. Bu yüzden büyükanne Jojo ile kavga bile ederler. Richard ve çocuklar arabayı alıp sürmeye başlarlar. Ama nasıl durduracaklarını bilmiyorlardır. Ama cidden Richard beynini kullanır ve fren pedalının yerini hatırlar ve durmayı başarır. Pony bölümünde Gumball ve Darwin D V D dükkanından Anais için bir film alırlar ve Anais'e götürmeye çalışırlar. Yolda koştururken bir karakter görürüz. Ama Gumball ve Darwin onun ismini hatırlayamaz. İsmi Rob'tur ve sonraki bölümlerde oldukça karşımıza çıkacak bu karakter. Gumball ve Darwin onu hatırlayamadıkları için kanalizasyona atarlar. Birkaç olaydan sonra filmi eve götürmeyi başarırlar. Ama Anais filmi beğenmez. Yani sonra bölüm biter. Kazak bölümünde çizgi dizideki en sinir bozucu karakterlerden birisi olan Sarah'ı tanıyoruz. Son isimli bölümde Watterson ailesi hatıra defterlerine bakarlar ve önceki bölümlerdeki anılarını hatırlarlar. Ama sonra kapıları çalar ve önceki bölümlerde yaptıkları kazaların, suçların ve her şeyin cezaları gelmiştir. Ve bunları ödemeleri gerekmektedir. Tabii ki de en sonunda hapise girerler. Ama Gumball bu duruma karşı çıkar. Watterson'ların sonu bu olamaz der ve oradan çıkmayı başarırlar.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Bu bizi kurtardığın için. Bu da kocamı yumrukladığın için.
Kenneth'ı geri getirirler ve Hector ile savaştırırlar. Bölümün sonunda tüm kasaba onlara düşmandır ve camları kırarak içeri girerler. Ve Gumball onları kurtaracak tek şeyin sihirli bir aygıtın gerçekliği sıfırlaması gerektiğinden bahseder. Ve öyle de olur. Bölüm biter ve gerçeklik sıfırlanır. Üçüncü sezona geçtik ve ilk önemli bölümümüz olan boşluk bölümüne geldik. Gumball ve Darwin Elmore'da bir şeylerin kaybolmasından şüphelenir. O sırada Bay Small çıka gelir. Onun da bir şeyi kaybolmuştur. O yüzden Gumball ve Darwin bu konuyu araştırmaya başlarlar ve dinozor kız Molly'nin kayıp olduğunu fark ederler. Kendisi yine ağaç ev bölümünden hatırlayabilirsiniz. Ağaç evin sahibi kendisi ve bir kesik olduğunu fark ederler. O sırada oranın iki boyutlu olduğunu anlarız. Kesiği açtıklarında karşılarına boşluk yani void çıkar. Orada dünyanın yapmış olduğu tüm hatalar vardır. Dikkatli bakarsanız orada Rob'u da görebilirsiniz. Size önemli bir karakter olduğunu söylemiştim. Sonunda Molly'yi bulurlar ve delik kapanmadan oradan çıkmaları lazımdır. Bay Small da karavanı olan Janice'ı bulur ve o şekilde boşluktan çıkmayı başarırlar. Bölümün sonunda boşluk kafalarındaki Uni'yi çeker ve hafızalarını kaybederler. Bu bölümde çok büyük bir değişiklik olacak. Bölümün ismi Kabuk. Gumball bir prova sırasında Penny'yi bildiğin kafa atar. Bu yüzden Penny'nin yüzünde bir kırık ortaya çıkar. Penny'nin babası bundan hoşlanmaz ve Gumball'ı kovar. Penny gece yarısı gizlice Gumball'ın odasına gelir ve Gumball kabuğunu kırması için ona yardım eder ve gerçekten Penny kabuğundan çıkmayı başarır. Penny kötü göründüğünü düşünerek oradan kaçar ve değişik formlara girer. Gumball ise Penny'nin babasına haddini bildirir. Gumball ormanda Penny'yi bulur ve canavar olmadığını kanıtlamak için onu öper ve mutlu son ile biter. Kardeşler bölümünde Darwin'in Penny'yi ne kadar kıskandığını görüyoruz. Gumball Penny ile daha fazla vakit geçirdiği için Darwin Penny'yi sabote etmeye çalışmaktadır. O sırada Gumball da Penny'ye evlenme teklifi etmek için hazırlanıyordur. Ciddiyim. Gerçekten evlenme teklifi edecektir. Ama Penny Darwin ile daha fazla vakit geçirmesini önerir. Gumball ile Darwin plan yaparlar ve Penny'yi kulübeye çağırırlar. Orada Gumball Penny'ye evlenme teklifi edecektir.
Çikolata çeşmesi.
Ho ho.
Ama işler planlandıkları gibi gitmez. En sonunda Gumball evlenme teklifi etmeyi başarır. Ama Penny çok genç olduklarını söyleyerek bunu reddeder. Ama Penny'nin çok iyi bir fikri vardır. Gumball ile Darwin'i sonsuza kadar en iyi arkadaşı ilan eder. Sonraki bölümde büyükanne Jojo'yu aileyi yeni erkek arkadaşı Louie ile tanıştırır. Ve bu Richard'ın pek hoşuna gitmez. Richard babasının en son süt almak için gittiğini ve geri döneceğini söyler. Büyükanne Jojo ona babasının bir daha asla gelmeyeceğini söyler ve en sonunda Richard Louie'yi kabul eder. Kain bölümünde çok önemli bir karakter olan Muz Joe'nun annesini görüyoruz. Daha önceki bölümlerdeki her şeyi çizmiştir ve bugünkü çizilmiş bir kehaneti görürler. Gumball A V M'de çıplak kalacağı için korkmaya başlar. Ama Gumball annesi tarafından zorla A V M'ye götürülür ve yavaş yavaş kehanet gerçekleşir ve en sonunda tüm kıyafetlerini çıkararak gerçek kehaneti gerçekleştirmiş olur. En sonki sahnede Barbara'nın daha olmamış bir kehaneti çizdiğini görürüz. Bu gerçekten ürpertici. Hiç kimse bölümünde Gumball ile Darwin ailenin kişisel eşyalarını çalmaktan dolayı suçlanırlar. Ama gerçekten Gumball ve Darwin bunları çalmamıştır. Diğerleri dışarı çıkarlar ve Gumball ile Darwin evde tek kalırlar. Ama bir süre sonra fark ederler ki evde birisi daha vardır. Yanlışlıkla bodrum katını keşfederler. Orada aylarca birinin kaldığını bulurlar ve onu kovalamaya çalışırlar. En sonunda onunla konuşmayı başarırlar. Kendisini hiç kimse olarak tanıtır. Ama en sonunda hatırlar ki kendisi Rob'tur. Onu boşluk bölümünde görmüştük. Kendisi Gumball ile Darwin'den yardım istemiş ama onlar sadece Molly'yi kurtarmıştır. Son anda karavanın arkasına atlayarak boşluktan kurtulmuş ama bedeni bozulmuştur ve kendisi çizgi dizinin ana kötüsü olur ve Watterson'lardan intikam almaya yemin eder. Dördüncü sezona geçtiğimizde yine Rob'u görüyoruz. Bu bölümde Rob, Gumball ile Darwin'e şeytani tuzaklar kurar ama hiçbiri doğru düzgün işlemez. Bu yüzden Gumball ile Darwin ona kötü adam olması için yardım ederler. En sonunda ismini Doktor Yıkıcı olarak belirlerler ve ona kötü ses ve kostüm verirler. Rob barajın kablolarına hasar vermişti O yüzden Gumball ve Darwin'den yardım ister. Ama aslında onun baraj kablosu değil, sadece bir otomat olduğunu öğreniriz. Hatta Elmore'un barajı bile yoktur. Bölümün sonunda Gumball ile Darwin Rob'un tuzağına yakalanırlar ve Rob tekrardan kötü olmaya karar verir. İmza bölümünde Richard'ın siniri Louie'ye dinmemiş gibi görüyoruz. Çünkü ona evlatlık belgesi imzalatır ve Louie Richard'ın çocuğu olur. Bölüm boyunca herkes birbirini evlatlık yapar ve aile cidden çok karışır. Bu karışıklığı çözecek tek kişinin sülaledeki en büyük kişi olduğunu anlarlar. Yani Richard'ın babası Frankie'dir. Onu cidden bulurlar. Frankie, Richard'ı evlatlık belgesi diye tüm mal varlığını çalar ve bankaya gider. Tam belgeyi onaylatacakken süt almaya giderken Richard'ın yüzünü hatırlar. Bu yüzden vicdana gelir ve belgeyi onaylamaktan vazgeçer. Ama bölümün sonunda Frankie aileye katılır ve mutlu son ile biter. Darwin'in doğuşu bölümünde geçmişe gidiyoruz ve Gumball'ın küçüklüğünü görüyoruz. Gumball sakinleşsin diye ona kırmızı bir Japon balığı alırlar. Ama birçok kere Darwin ölür ve Richard yenisini alır. En sonunda balıklar tükenir ve Richard gizemli karavandan bir Japon balığı alır. Yani Darwin'i. Darwin özel bir balıktır. Bölümün sonunda aile fotoğrafı çekecekken Darwin konuşur ve yanlışlıkla tuvalete düşerek gider. Ama endişelenmeyin. Sonraki bölümde Darwin'in denizde olduğunu öğreniyoruz. Ve Gumball'ın sevgisiyle denizden çıkar ve nefes almaya başlar. Darwin çok uzun yollar yürür ve yine Gumball'ın sevgisiyle bacakları çıkar ve Elmore'a ulaşmayı başarır. Gumball tam yeni balık alacakken Darwin'i hisseder ve tekrar buluşurlar. Küçük Gumball ona yeşil ayakkabılarını verir. Darwin ise onları hiç çıkarmayacağım der. Kesinlikle en iyi bölümlerden biriydi. Dördüncü sezonun finalinde Rob'un gizemli karavandan bir evrensel kumanda aldığını görüyoruz. Ve bu kumanda o kadar güçlüdür ki evrendeki her şeyi değiştirebiliyordur. Ve bunu tabii ki Gumball'dan intikam almak için kullanır. Rob bunu kullanarak yavaş yavaş Gumball'ın hayatını mahvetmeye başlar. İlk önce altyazıları kullanarak Darwin'in duygularını incitir. Ardından ailesini kavga ettirir ve bu yüzden ayrılırlar. Sonrasında Rob parlaklığı kısarak Anais'in kaybolmasına yol açar. Ardından Gumball'ı Penny'e çarptırır ve düşmesini sağlar. Bu arada Gumball yanlışlıkla Penny'nin önünde Sarah'ı öper. Rob cidden Gumball'ın önemsediği her şeyi mahvetmiştir. Rob ile kavga ederler ve kumandanın yardımıyla Rob kazanır. Ama pili bittiği için kumanda çalışmaz. O yüzden boşluğa atar ve Gumball da peşinden gitmek zorunda kalır. Bölümün devamında kumandaya ulaşmayı başarır ve pili tekrar takar. Zamanı geriye sararak kendine bir şans daha verir. beşinci sezon birinci bölümde önceki bölümün devamıdır. Yine aynı olaylar yaşanmaktadır. Ama Gumball bu anları yaşadığını fark eder ve her şeyi hatırlar. Bu sefer Darwin'e Rob'dan bahseder ve Rob'u yere yatırır. Ama yanlışlıkla Nicole ve Richard'ı geriye sararak onları bebek hallerine çevirirler. Ailesi bebek olduğu için çocuklar hiçbir zaman doğmaz. O yüzden yok olmaya başlarlar. Anais yok olur. Ardından Darwin tekrar eski haline döner ve oracıkta ölüverir. Bu çok caniciydi cidden. Ardından Gumball Rob'un üstüne koşarken yine Penny'yi düşürür. Tekrar savaşırlar ve bu sefer Gumball kazanır ve onu boşluğa iter. Fakat Gumball'ın vicdanı buna izin vermez ve Rob'u kurtarmak için boşluğa girer. Ama en sonunda Rob'u yakalamayı başarır. Gumball da yok olduğu için kumandayı kullanamaz ve Rob geri sarar. Ve orada Rob Gumball'ın yaşamasına izin verir ve cidden arkadaş olurlar. Rob tekrardan geri sarar ve yine bölümün başına gideriz. Bu sefer kumandayı kırar ve hiçbir şey olmamış gibi kimse bir şey hatırlamaz ve bölüm biter. Sıradaki bölüm Türkiye'de yayınlanmayan bir bölüm olan Matchmaker bölümü. Türkçe adıyla Çöp Çatan bölümü. Gumball Darwin'i hüzünlü bir müzik dinlerken görüyor ve aşk acısı çektiğini düşünüyor. Bilgisayarı açtığında Terry'i görür ve Darwin'in ona aşık olduğunu düşünür. Gumball bu yüzden Kerry'den Terry'i Darwin'e ayarlaması için yardım ister. Kerry bunu duyduğunda ilk üzülse de yardım etmeyi kabul eder. Bu sırada Kerry Gumball'ın tüm planlarını sabote eder. Çünkü Darwin'in Terry ile birlikte olmasını istemiyordur. Fakat yaptıklarından dolayı üzülür ve gerçekten Gumball'a yardım etmek için bir kara büyü yapar. Bu iksir sayesinde bu büyüyü alan kişi ona aşık olmaktadır. Ama bölümün sonlarına doğru öğreniyoruz ki o fotoğraftaki Terry değil aslında Kerry'miş. Hayalet olduğu için fotoğrafta çıkmamış. Gumball Terry ile ilişkisini engellemeye çalışır. Ama büyü o kadar güçlüdür ki durdurulamazlar. Ama en sonunda Kerry'nin üzüldüğünü gören Darwin büyüyü bozarak Kerry'nin yanına gider ve ona gerçek hislerini açıklar. Son sezon olan altıncı sezona geçtik. İlk bölümümüz rakip bölümü. Bu bölümde Anais'in nasıl doğduğu anlatılıyor. Anais doğduğunda biraz kötü birisi olduğunu söyleyebilirim. Çünkü arabayla giderken Gumball ve Darwin'i arabadan atmıştır. Ama kötülükleri burada da bitmez. Anais cidden onları sevmiyordur ve onlara hep tuzaklar kuruyordur. Ama Gumball ile Darwin kızar ve ona tuzak kurup kutuya tıkarlar. Ama yanlışlıkla bu kutu çöp kamyonuna gider. Gumball ile Darwin endişelendiği için çöplüğe kadar gider. Zorluklarla kutuyu kurtarmayı başarırlar. Ama Anais içinde yoktur. Bir anda arkalarında çıkar ve onları itmeye çalışır. Gumball ile Darwin ona sevgiyle sarılınca Anais de onları sevmiştir. Son iki bölümümüz kaldı. Gelecek bölümünde tekrardan Muzjo'nun annesi Barbara'yı görüyoruz. Ama bu sefer Rob tarafından kaçırılmıştır. Rob Barbara'ya geleceği çizmesi için zorlamaktadır. Ama Barbara sadece boşluğu çizmektedir. Ama aslında Barbara'nın geleceği değil, çizimiyle gerçekliği değiştirdiğini fark ederiz. Barbara portal ile Gumball ve Darwin'i getirir ve Rob ile savaşmaya başlarlar. En sonunda Gumball Rob'u gerçeklikten siler. Bölümün sonunda Barbara gelecek diye bir şey yok der ve bölüm sona erer. Ve final bölümüne geldik. Teftiş bölümünde Müdür Brown'un telaşlı bir şekilde dolaştığını görüyoruz. Bunun sebebi müfettişin okula gelecek olmasıdır. İnsansı bir müfettiş okula gelir ve herkesi teftiş eder. Müfettiş onlara çok çizgi filmsi olduklarını söyler. O yüzden müfettiş onları düzeltecektir.
Onları insan formlarına dönüştürmeye başlar. O kadar ileri gider ki gerçek insana bile dönüştürür. Gumball ve Darwin çizgi filmsi olduğu için kurtulmayı başarır. Daha sonra onları tekrar eski hallerine çevirmeyi başarırlar ve müfettişi yakalarlar. En sonunda onun aslında Rob olduğunu öğreniriz. Rob bunun bir anlamı olduğunu, aslında herkesi kurtaracağını söyler. Ama daha sonrasında onu bayıltırlar. Gece olduğunda Rob uyanır ama çok geç olduğunu söyler. Bir anda boşluk açılır ve Rob o boşluğa düşer ve burada çizgi dizi final verir. Gumball aslında hala bitmemiştir. Son bölümü iki bin on dokuzda yayınlansa bile yapımcı yeni sezonun çıkacağını duyurmuştur. Hatta bir ara filmi bile gelecek deniyordu. Bekleyip göreceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu video için bölümleri baştan sona izledim ve çok emek gösterdim. O yüzden videoyu beğenip bu yeni konseptteki kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Hoşçakalın.